Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size nasıl kendi Minecraft'ta kendinizi yapılacağınızı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Play Store'a gelip Pixel Builder for Minecraft diye bir şey var. Onu açıyorsunuz. Bakın ben burada bir şeyler falan yapmıştım. İstediğiniz dünyanıza bir tane dünya oluşturmanız lazım. Ben kendi yüzümü yapmıştım arkadaşlar. Çok güzel olmuştu. Bir tane koltuğa yakar yüzüm. İlk önce dünyanızdan çıkıp arkadaşlar şuna giriyorsunuz. Fotoğraf geliyor orada. Ve Load from Gallery diyorsunuz ve galeriye tıklayıp alt bölümlerde gördüğünüz gibi istediğinize tıklıyorsunuz. Ben kendi fotoğrafımı yapmak istedim. Ve çarpıya basıyoruz. Dur ben bir daha yapayım. Şöyle yapayım. Şunu seçeyim. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Ona tıklıyoruz ve Import Minecraft diyoruz. Ve şu gördüğünüz gibi YouTube gibi bir durdurma falan gibi işaret var. Ona tıklayıp gördüğünüz gibi Import for Minecraft diyoruz. Ve ilk dünyamıza basıyoruz ve böyle bir şey geliyor. İsterseniz böyle yapıyorsunuz. Blok alta gidebilirsiniz. Ben mesela böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Tike bastığımızda inşa ediyor ve Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şuradaki dünya var. Gözükmüyor çünkü öyle olacak. Ve içine girdiğinizde göreceksiniz. Girdiğinizde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi benim resmim. Kendi bakın kafam burada. Koltuk da şurada. Tam göremeyebilirsiniz koltuğu çünkü gördüğünüz gibi ağzım, burnum, şeylerim falan var. Arkadaşlar bunlar en çok uzaktan güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ben bayağı beğendim uygulamayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Fotoğrafınızı buraya aktarabilirsiniz artık arkadaşlar. Ben sevdim yani. Gördüğünüz gibi bu benim gözümdeki şey. Tıpatıp aynısını yapmaya çalışıyorlar. İşte. İsterseniz şeyi koyun işte. Bilmem ne koyun. İstediğinizi koyun. Mesela ben şuradan taraflara girdiğimizde Like a picture. Ben dosya yöneticisi. Android falan var. Download. Gördüğünüz gibi buna tıkladığımızda tamama basıyoruz. Oradan da yapabiliriz. Çok küçük. Şuna bastığımızda büyüyor. Ben bunu aktaracağım. <laughs> Çok komik ya. <laughs> Dünyanın en küçük şeyini. Gördüğünüz gibi. Aha delinmiş. Burada benim pelerinim var. Bakalım değişmiş. Değişmemiş. Profil karakter düzenle. Şuradan pelerin. Tamam. Artık benim pelerinim var. Şuraya tıklarsak gidiyor. Buradan alırsak geliyor. Şimdi arkadaşlar ben size bir tane daha yapmak istiyorum. Çok kolay yapmamız lazım. Eğer arkadaşlar siz de istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Sese yazıyoruz. İstediğiniz şey yazın. Durun düz mü? Ha, düz.
Bakın şöyle. Şurada şöyle şeyler var. Eğer arkadaşlar yanınızda koyun varsa doğru yapmış oluyorsunuz. Load from gallery. İsterseniz fotoğraflara girin. Gördüğünüz gibi burada fotoğraflar var. Load from gallery, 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 gallery de gallery. Bakın. Şunu seçiyorum. Ve buna basıyorum. Bakın burada gözüküyor. Durun arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Şunu arttırıyorum. Bakın, bak, bakın, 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 bakın. Şunu bir aşağı yapalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Ve dünyanıza girdiğinizde o otomatik yapmış olacak arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Minecraft'ta kendi hali. <laughs> Allah, yanlış yaptım. Arkadaşlar bunlar blok yani, hayvan gibi şeyler değil. Bakın blok, blok. Bakın blok, blok. Bu da blok. Bakın vurulmuyor. Görüyor musunuz? Çok güzel yani. Ben açıkçası beğendim bu uygulamayı. Evet arkadaşlar, şimdi hiçbir şey değişmiyor ama oyunda şey değişti. Şimdi size göstereyim. Haritaya açayım şuraya. Benimki İngilizce mi? He, değil. İta yazdığınızda harita oluştur dediğinizde elinizde harita gözükmüyor yani.
Şunu şuraya aldığınızda da gözükmez. Ben uygulamayı yani beğendim arkadaşlar. Çünkü kendi yüzümü yaptım. Arkadaşlar şu ağızları bazı yerleri kötü olabilir ama uzaktan baktığınızda iyi olur. Neden söylüyorum? Çünkü arkadaşlar bu Minecraft, her şey kötü olabilir yani. Bloklarla yapılıyor sonuçta arkadaşlar. Bakın böyle daha iyi gözüküyor. Sanki uzaktan şey gibi gözüktü. Bulut gibi gözüktü. Yakınlaştığımızda bulut gibi gözükmüyor. Ara sıra kasmalar olabilir çünkü yapıyor arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir şey bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar baktım bir şey yokmuş. Minecraft'a yeniden girelim. Arkadaşlar artık ya 14 Mayıs veya 13 Mayıs'ta gelecek güncelleme. Brawl Pass yani arkadaşlar Brawl Pass'e şey demişler, Tara'nın dükkanı diye bir ad vermişler. İsterseniz arkadaşlar göstereyim direkt bu videoyu. Hemen çıkayım. YouTube. Allah. Ne ya, ben nasıl tıkladım? Neredeydim? Ana sayfalarda da. Şuraya ne yazacaktık? Brawl Talk. Gördüğünüz gibi bu. Bu gördüğünüz gibi videosunu da çekmişler.
Crows, Brawl Stars falan. Hep elim dokunuyor. Bu ne ya? Gezi geçir herkes. <laughs> McDonald's. Arkadaşlar, ben bunu biliyorum. Blok kırmadan oyunu bitir. Bu benim ilk videom. Bakın, Brawl Talk New Brawler Gadgets and More falan da var. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup ve bildirim açmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.